Belli olacak. Hemen yönümüzü kripto para piyasalarına çevirelim. G Türkiye Araştırma Müdürü Sevcan Dedeoğlu bizlerle birlikte.
Peki.
Günaydın, hoş geldin Sevcan.
Günaydın, iyi yayınlar.
Şimdi e, Sevcan, Bitcoin Ekim'e güzel başladı e, ama uzun uzun zamandır heyecan olmayan piyasada bir kıpırdanma gördük.
Yayınlar.
Dün yine biraz düşüşler vardı. Bu yükselişin sebebi neydi şimdi? Neden düşüyor? Ne oluyor son dönemde <laughs> kripto para piyasalarında? Sözü sana bırakalım.
Valla kripto para piyasasında yine duygu yönlü yükseliş hareketi görüyoruz. Biz beklentilerle alınıp gerçekliklerle satı-, satıldığımız bir senaryoyu defalarca yaşıyoruz aslında sene başından bu yana. Beklenti neydi? Aslında Ethereum üzerinde alınan vadeli işlem E T F'lerinin Amerika'da aslında ihraç edilmesi haberiydi. dokuz farklı Ethereum vadeli işlem E T F'inin biz pazartesi günü işleme açıldığını gördük. Bunun beklentisinin de kripto para piyasasına aslında yansıdığını görmüştük. E sonrasında aslında ne oldu? Bu E T F'ler onaylandı ama beklenen işlem hacimlerini ne yazık ki karşılayamadı. Günlük iki milyon dolar seviyesinin bile işlem hacminin aşağısında kaldığını gördük. E, bu durumla beraber biz Bitcoin'in yeniden iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan yirmi sekiz bin dolar seviyesinden geri dönüş hareketi içerisinde olduğunu görüyoruz. Makro tarafta aslında bakacak olursak hala oyun kurucunun hem F E D hem de aslında S E C olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü istihdam verisi dün açıklandı. A B D tarafında açık iş ilanları verisi açıklandı. Burada sekiz milyon sekiz yüz binlik bir beklentiye karşılık şu anda açık iş ilanları verisinin dokuz milyon altı yüz bin seviyesine yükseldiğini görüyoruz ki bu da güçlü istihdam piyasasının olduğunu bize gösteriyor. Bu da yine aslında Kasım ayında F E D'den bir faiz artışı gelebilir fiyatlaması nedeni oluyor. Şu anda yüzde otuza ulaşmış durumda bu beklenti. Dolayısıyla riskten kaçış teması ve F E D makro tarafta ana belirleyici. İç tarafta ise aslında S E C ve devam eden dava haberleri piyasaya yön veriyor. Biz bugün yine iki önemli, hatta üç önemli davayı takip ediyoruz. İlki F-, batan F T X borsasının C E O'su Sam Bankman-Fried'ın davası ve önümüzdeki Ekim ayı sürecinde ve Kasım ayına gidecek olan altı haftalık periyotta bu davayı takip edeceğiz. Dolayısıyla buradan çıkacak haberler, alacağı işte cezai yaptırım veya işte zaten F T X borsasında var olan mal varlıkları ya kripto varlıkları ne olacağına dair büyük bir korku temeli yaratmıştı. Dolayısıyla bu haber önemli. Diğer taraftan Coinbase ve X R P dav-, Ripple şirketi davasını takip ediyoruz. Ripple şirketi ile ilgili aslında X R P'nin bir yatırım sözleşmesi olmadığına dair karar açıklanmıştı daha öncesinde. Şimdi geldiğimiz noktada S E C cephesinde bu karara bir itiraz talebi vardı. İtiraz talebinin reddedildiğini görüyoruz. Yani burada aslında yine olan akış Ripple lehine ve X R P coin'inin lehine olduğunu görüyoruz mahkeme sürecinde. Dolayısıyla bugün her ne kadar piyasa geri çekiliyor olsa da riskten kaçış teması ile beraber X R P'nin yüzde beş yukarıda olmasına sebep oluyor. Diğer taraftan Coinbase davası var.
Coinbase'de aslında merkezi bir borsa, Amerika'da halka açık bir borsa ve S E C onları menkul kıymet yasalarını ihlal etmeleri nedeniyle S E C'ye bildirim yapmadan kripto varlıkları listeleme ve müşteri hizmetini açma nedeniyle dava etmişti. Ee, burada aslında Coinbase'in itirazı vardı. Biz zaten en başından itibaren halka açık şirket olduğumuz için karşılıklı görüşmüştük. Ve biz aslında menkul kıymet yasalarını ihlal etmiyoruz. Çünkü bizim listelediğimiz varlıklar birer dijital yatırım aracı. Bunlar coin ve token. Dolayısıyla biz bu kararı reddediyoruz demişti ama mahkeme burada Coinbase'in bu itirazını reddetti. Burada bir miktar daha Coinbase davasında S E C tarafında, yani regülasyon da konusunda bir karar çıktığını söyleyebiliriz. E, dolayısıyla iki kötü bir iyi, e, fiyatlama var. Bir iyi haber fiyatlaması var şu anda dava sürecinden. Ana oyun kurucuları hala F E D, S E C ve davalar. E, Bitcoin'de bir yukarı yönlü hareketlilik yaşayacak elbet. iki bin yirmi dört yılında bu daha da çok bekleniyor. Sene başından itibaren baktığımızda da aslında yüzde altmışın üzerine bir getiriyi hala koruduğunu görüyoruz. Ama iki bin yirmi üçün son çeyreği için esas olarak bu üç ana, e, oyun kurucudan olumlu haberlerin geliyor olması lazım ki tam temelli bir biçimde duygu bazlı değil, yeni yatırımcı özelinde bir yükseliş yaşansın.
Olumsuz haber bitmiyor ama <laughs> bakalım ne olacak. Son bir sorum daha var ee, sana Sevcan. Şimdi bu taraftar tokenlar Beşiktaş'ın da sektöre girmesiyle birlikte yeniden konuşulmaya başladı.
Hı hı.
Dört kat bir e, artış gördük, yine bu dört kata yakın değer artışı vardı. Birkaç cümleyle fan tokenlara dair ne söylersin?
Ya fan tokenlar ve aslında futbol eko-, ekonomisi Türkiye'de çok ön plana çıkıyor. Hani biz genel olarak da zaten taraftar olmayı ve tuttuğumuz takımları desteklemeyi seven bir ülke olduğumuz için hani en kripto yatırımcısı olmayan kişilerin bile sadece bu fan tokenları alarak hani takımına destek olma amacıyla adım attıklarını görüyoruz. Yine Beşiktaş'ta aslında eleştirildi de bu dönemde, yani biz ayı piyasasının bitmediği bir dönemde ihraç edildiğini görüyoruz Beşiktaş token'ın. Hani madem bu kadar beklendi, çünkü biz esas furyayı aslında iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaşamıştık fan token'larda. Madem o furyayı kaçırdık, hani iki bin yirmi üç yılına niye bu sıkıştırıldı? Ayı, boğa piyasası geldiğinde daha hareketli bir piyasa olduğunda işlem açılsaydı diye bir aslında eleştiri var. Ama tabii ki de arka taraftaki sebebi bilemiyoruz. E buna rağmen talep de karşılandı. Çünkü ana takımlardan bir tanesi. Biz şimdi muhtemelen önümüzdeki günlerde hani global fan token'larda da şunu görüyoruz aslında. Maçlar olduğu zaman, e, bu maçların etkisi eğer zaferle sonuçlanırsa o fan token'ın grafiği üzerinde yukarı yönlü bir hareketlilik, tam tersi olduğu noktada da aşağı yönlü bir hareketlilik oluyor. Ve maç günlerinde, maç günlerinde de aslında, e, yine as-, e, en hızlı işlem yapılabilir, e, sektör olduğumuz için kripto para piyasası, e, takımlarını desteklemek isteyen taraftarların fan token'lara alım yaptığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu cephede hareketli günler bizi bekliyor diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ha, buyurun.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii lütfen.
Sadece bilgi için, soru değil ee, Sevcan
Hı hı.
Hı hı.
Hanım. Dün ben TOGG'daydım, bu Gemlik'teki fabrikada. Orada da e, şey Gürcan Karakaş, TOGG'un C E O'su dedi ki, onun da ismi TOGG ya, Token,
Hı hı.
Evet, evet.
token gibi bir şeyimiz olsun dedi. Biz bunun içinde bir çalışmalar yapıldığını da söyledi. Şimdi diyor ki haftada iki günü, pardon bir yılda iki haftayı biz her durumda yolda durarak geçiriyoruz. Yani ilerleyerek de değil de sadece durarak geçiriyoruz.
Hmm.
Bu sürecin hiç olmazsa on gününde işte bir token'ımız olursa alışveriş yapma, şimdi işte bir takım kuruluşlarla, perakende
Evet.
Hı hı.
zincirleriyle anlaşmalar yapmışlar. Ee, burada durduğunuz yerden ekranından e, alışveriş yapma imkanınız da olacak.
Hmm.
Belki de bankayı ortadan kaldıracak bir sistemi devreye sokacağız dedi. Bir ilginç not olarak paylaşmak istedim sadece.
Evet.
Evet.
Türkiye kripto para piyasaları içinde.
Ben de şunu ekleyeyim.
Buyurun.
Çok pardon. Daha öncesinde aslında TOGG'un da Avalanche e, projesi, yani aslında AVAX e, Coin'in projesiyle beraber görüşmeler yaptığını biliyoruz. Tabii burada resmi açıklama gelmedi. Hani o e, sistem nasıl oturtulacak? Hani blok zinciri üzerine yazıldıktan sonra sadece AVAX'la mı ya da farklı kripto paralarla da mı olacak? Hani ger- gerçekten bizim hepimizin beklediği aslında ödeme yapma işlemlerimizi farklı araçlardan, sadece banka uygulaması üzerinden değil, sahip olduğumuz diğer araçlardan da yapma isteğimiz aşikar. Bakalım AVAX tarafında da bunun haberini bekliyoruz, Avalanche tarafından.
Heyecanlı bir haber olacak gibi görünüyor. Bakalım. <laughs> Tekrar konuşuruz haber gelince o zaman Sevcan. Çok sağ ol kıymetli katkıların için.
Tabii ki muhakkak.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> İyi yayınlar, görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.